Merhaba. Programı indirmek için intense.com.tr adresine girin. Site açıldıktan sonra destek bölümünden Thunderbird mail kurulumu linkine tıklayınız. Buradan programı indirmek için yeşil butona tıklayınız. Programı ilk defa kuruyorsanız, dilerseniz bu sayfadaki resimleri adım adım izleyerek de mailinizi kurabilirsiniz. 7 adımda mailiniz kurulur. Program indikten sonra programı açıyoruz. İleri, ileri ve kur diyoruz. Son butonuna tıklıyoruz. Programımız otomatik olarak açıldı. Açılmazsa eğer masa üstüne ikonu geliyor. Oradan iki kere tıklayarak açabiliriz. Şimdi mail kurulumunu yapmak için öncelikle bu butondan seçenekler ve hesap ayarları butonuna tıklıyoruz. Buradan hesap işlemleri posta hesabı ekle diyoruz. Karşı tarafa gidecek olan mailde gözükecek ad ve soyad kısmına dolduruyoruz. Size verilen şifreye giriyorsunuz. Ve ileri, ilerle butonuna tıklıyoruz. Elle yapılandırma diyoruz. Buradan POP3 olanı seçiyoruz. Daha sonra buradakinin başına mail.alanadınız.com, aynı şekilde giden sunucuda mail.alanadınız.com olacak şekilde. SSL ayarlarına hiçbiri diyoruz.
Port gelen 110 ve giden 587 olacak şekilde tıklıyoruz. Yine kullanıcı adı kısmına mail adresinizi yazıyorsunuz. Daha sonra tekrar sına diyorsunuz. Sunucu sorgulanarak aşağıdaki ayarlar bulundu diyor. Eğer kullanıcı adı ve parolanız yanlış ise burada parolanız veya kullanıcı adınız yanlıştır diye hata verir. Ve bitti diyoruz. Tehlikenin farkındayım ve bitti diyoruz. Tamam diyoruz. Mailimiz kuruldu. Şu an sunucudaki mailler yükleniyor. Mailler yüklendikten sonra mailleriniz teker teker burada görünecektir. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. İyi günler diliyorum.